3 aylık cihazın bozulması sonucu cihaz teslim edilmişti. Yaparsan yap, yapamazsan da çöp denmişti. Cihazı detaylı bir şekilde incelediğimiz zaman içine su girdiğini görmüştük. Cihazı yapamamıştık. Sahibi cihaz senin olsun demişti. Şimdi çamaşır makinesinde yıkanan bu kulaklığın da içini parçalıyoruz. Size tamamen bütün yapısını göstermek adına bakın, Xiaomi'nin bataryası mevcut içinde. Küçük yuvarlak cep telefonlarında olan titreşim tarzı bir batarya kullanılmış. Bu kısımda bir de hoparlörü ya da speaker'ı mevcut. Peki bunun kartı nerede? Kartı tabii ki tuttuğumuz yerde. Ben şimdi kabaca açıyorum. İnce ince hiç uğraşmıyorum. Cihaz zaten çöp. Kutu kısmı zaten komple oksitliydi. Bakalım bu kısımlara da sular girmiş mi? Onun incelemesini de yapmış oluruz. Arka kapağı kastırarak açıyorum. Normalde ısıtarak buraları açabilirsiniz eğer tamir edilebilecek gibi bir durumu varsa. Evet, direkt buralarda da zaten beyazlıklarla karşılaşmaya başladım. Buralara da sular girmiş. Şimdi size kartın arka tarafını göstereceğim. Beyazları görüyor musunuz? Yani bu cihazın aslında olma şansı zaten yokmuş. Cihazın sahibine bu cihaza su girdiğini söylediğim zaman kendisi tarafından suya sokulmadığı ya da hiçbir şekilde temasın olmadığını söyledi. Konuyu eşine bildirmiş. Eşi de çamaşır makinesinde kulaklığı yıkadığını itiraf etmiş. Olay bundan ibaret. Kulaklığın diğer tarafındaki parçaları da çıkartıyorum. Yani burada zaten yapacak bir şeyimiz olmadığı için içinden bize daha sonra ne lazım olabilir onları kullanmaya çalışacağız. Mesela bataryalar lazım olabilir. Tabii ki bataryalar da çalışıyorsa. Muhtemel çalıştığına da inanıyorum. Yani bataryaların 5 volt verip 4.2 ile dolmasını beklemek olacak. 4.15'te biz en iyisi anlaşalım. Diğer tarafın kartını da arka tarafını açıyorum. Bakın bunun arka tarafı da aynı şekilde komple oksitli, beyazlıklar dolu. Devreden kabloları koparttım. Pili diğer taraftan çıkarttım, aldım. İçindeki küçük mıknatısları da alıyorum. Batarya bayağı küçük ya. Neyse, belki işimize yarar, dursun bir kenarda. Kartlar bu şekilde, renkleri değişik ama neredeyse birebir aynı. Cihazın yapısını da gördünüz, nasıl söküldüğünü de az çok gördünüz. Herkese kolay gelsin.